Arkadaşlar yüklenmeye devam ediyor tavşanlarımız. Getir getir abi. Bak bak kaçak geldi kaçak. <laughs> Ah, o da gitti. Bu taraf bitti, şimdi ön tarafınki yüklenecek. Hadi bakayım bize kolay gelsin. Çocuklar göstereydik ya. Bızıklar. <laughs>
Sefa.
Bunu ne yapıyoruz hocam?
Tel var mı?
Tel var hocam. Getiririm hemen.
Bağlama teli. Şuradan şöyle bağlayacağız.
Şöyle. He.
Tamam mı? Cücükler oradan çıkmayacak.
Anladım. Çıkmasınlar. Tamam. Hemen getiriyorum hocam ben.
Hadi.
Arkadaşlar gece saat iki buçuk. Hayvanlarımız yüklendi. Çok şükür yine. Burada bızıklar da var. Şurada içerideler. Arabanın arkasındalar. Biraz yorucu oldu. Bunlar da yükleniyor. Evet arkadaşlar. Yine bir satış zamanı. Hayvanlarımız yüklendi. Gece saat üç oldu. Adana malum çok sıcak. Adana çok sıcak olduğu için de biraz gece serinliğinde yapalım dedik. O da uzun bir sürdü. Tavşanlarımız yüklendi. Çok şükür. İçerideler. Hocam.
Merhaba herkese. Yine Sefa'nın kümesindeyiz. Kesimlik hayvanlarımızı yükledik. Aynen onun dediği gibi hava çok sıcak. Malum Adana ancak gece iki üçte e, hayvanı yükleyip kesimhaneye götürüyoruz. Çok şükür arabamızı doldurduk. Sefacığımın eline koluna sağlık, emeğine sağlık.
Ne demek abicim? Senin de ellerine sağlık.
Bir sonraki kesimde görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz hocam. Hadi. Getir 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 getir. Git, gidiyor çocuklar. <laughs> Çocuklar gidiyor. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar baştan çekmek istiyordum da baştan çekemedim. Çünkü biraz uzun sürüyor. Nereye? Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Gir içeri. Aracımız yüklendi. Burada içeride de varlar. Aynı şekilde içerisi de dolu. Toplamda bir yani aşağı yukarı iki yüz tane falan olması gerekiyor tavşanların. Şöyle ikili ikili, üçlü üçlü katıldılar. İdare edecekler. Büyük ihtimal zaten sabah kesimhanede olmuş olurlar herhalde. Değil mi hocam?
Her sabah e, gün ağarınca hemen kesim başlar.
İnşallah. İnşallah.
Neyse arkadaşlar, videoyu böyle çok uzun tutmayacağım. Çünkü biz de yorulduk. Hocam da yoruldu.
Daha yola gideceğiz.
Daha yola gidecek hocam.
Aksaray bizi bekler.
Aksaray hocam bekler. Neyse arkadaşlar, bu da böyle kısa bir videomuz olsun. Ortağım helal olsun be. Çalışıyor lan bu adam. Lan. Ortağım helal olsun ya. Sana buradan kalkıp kokoreç ısmarlayacağım. Ha.
Bana?
Sana da hocam. Sana da kokoreç ısmarlayacağım.
Şu tavşanı verelim mi? Vermeyelim mi?
Aa, bu gözü sürmeli olan şey değil mi?
He.
Abi bunu vermeyelim ya. Ya hocam bunun gözü var ya sürmeli. Şunun gözüne biz aşığız ya. Ama esas sürmeli olan bu değil. İçerideki o, biz ayırdık kendimize zaten ondan bir tane. Bunun biraz rahatlamış. Hocam almayacak gibi. <laughs> Almayacak gibi. Neyse arkadaşlar, bize kolay gelsin. Maşallah deyin. Kanala abone olun ve beğenin. Bakın beğeni sayısı çok az. altı yüz yedi yüz kişi izliyor ama kalkmış yirmi yirmi beş kişi beğeniyor. Paylaşım yapmayacağım bundan sonra zaten. Üzdünüz beni. Neyse hadi şimdiden hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ahmet abicim gidiyor hayvanlar. Gitsin artık lan de. <laughs> Saat kaç oldu da.
Vermekten bir yok oldu.
<laughs> Arkadaşlar yavaş, hadi görüşürüz hocam. Ya Allah bismillah dedik, gönderdik. Gece şu an saat kaç bir bakayım. Apav üç olmuş saat. Saat üç olmuş. Şimdi Allah bismillah ya Rabbi. Gece saat üç. Terazimiz burada. Buraya hayvanları getirdik, koyduk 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 koyduk. Ha, fişi mi çektin abi? Fiş çekmişiz. Hayvanları koyduk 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 koyduk, tarttık. Çok şükür işimiz bitti. Burada kafes çalışması hala devam ediyor. Neyse hiç girmeyeyim, saat çok geç oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.